Eğil yana doğru.
Selamünaleyküm chat.
Bu lorke lorke.
Nasılsınız, iyisiniz inşallah.
Bunda tam yayıncı olacak tip var ha, değil mi?
Değil mi?
Aynen.
Arkadaşlar. <laughs>
Bu rahat bak, dün siz nasıldınız mesela, anladın mı?
Evet.
Rahat olacağım biraz.
İlk bugün bu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, saat on birde buradayız.
Evet, on birde.
Çayınızı, çorbanızı, kahvenizi hazırlayın.
Yargı modu on.
Evet. Off yok. Full on.
Evet, saat on birde başlayacak, altı maç. Tam iki buçuk üçü bulur. Eğlenceli olacağı düşünülüyor. Takip etmeyenler bir takip etsin arkadaşlar bizleri. Bir takipleyin. Dıps dıps dıps.
Leroy seviliyorsun.
Aşağı kaydırırım.
Sizler de seviliyorsunuz kardeşim.
Nasıl tanıştınız diye sormuşlar.
Teşekkür ederim.
Nasıl tanıştık?
Bunlar ana karnında birlikte herhalde tanışık doğmuşlar.
Evet.
Oğlum bir yerde tanışmışsınızdır.
Ya oyun içerisinde.
Oyun ortamından tanıştık.
Evet.
Öyle söyleyelim.
Leroy şarkıcı Kurtuluş'a, şarkıcı Kurtuluş kim abi?
Tanımıyorum ben, ne bileyim.
O zaman önemli değil.
Ya bunlar arkadaşlar birbirlerinden bağımsız. Hepsi farklı farklı takılıyordu.
Evet.
Sonra ben Flawz'a dedim ki Flawz adam lazım oğlum. Bu araştır biraz bak dedim. O işte Natix'i buldu. Natix onu buldu. O bunu buldu. Derken bu üçlü oldu.
Öyle toparlandık.
Hı hı.
Ya bizler şöyleydik daha öncesinde, farklı takımlarda ama aynı platform içinde yer alıyorduk arkadaşlar.
Hı hı.
Hadi çocuklar odaya.
Aynen. İki dakika var.
Geldi mi o da?
Oda geleli çok oldu.
Chat.
Görüşürüz. Allah'a emanet.
Desteklerinizi esirgemeyin. Hadi sizden çok büyük destek bekliyoruz.
Dur ben de yapayım.
Bugün bizim için çok önemli bir gün.
Tamamdır. Kamera ayarlı. Ya içmeyin şunu.
Çok etkili.
Oğlum hep Nuthix içiyor ya.
Gruba atar mısın?
Attım kanka ben grubu oluyor.
Sergen bırak artık şunu.
Ya Allah.
<laughs>
Vallahi yeter ya.
Duman altı yaptınız bunları ya.
Sergen. Sana bir şey diyeyim mi?
Ulan chat ya.
Ben bu fotoğrafını çektim abi.
Ya burada kullanırsın işte, duruyor burada. Chat yazıklar olsun be. Şu gencecik adamı. Yaşlı adamı unuttunuz iki dakika ya ya. <laughs> Geçtiğimiz bir yıl boyunca e, problemler yaşadık. Biliyorsunuz rank döneminde sinirli, e, sıkıntılı dönemlerdi. E, şimdi de lig dönemi başladı. Bu da sıkıntılı dönemler. Ama umarım en yakın zamanda düzelir arkadaşlar. E, lig sıkıntılı ama ligde çok güzel başarılar elde ettik. Bir günümüz bir günümüzü tutmuyor bazen ama umarım her şey güzel olur, her şey iyi olur ve başarırız. Yani işin açıkçası gerçekten güzel şeyler yapacağımızı düşünüyoruz. Tekrardan çalışmaya başladık. Tekrardan yargı dağıtmaya başladık. YouTube'a video çekmeye başladık. Takımı güzel oturttuk. Her şeyin hayırlısı olsun chat.